Merhaba. Bugün sizlere nanoteknoloji hakkında 60 saniyede bilgi vereceğiz. Nanoteknoloji, maddenin atomik ve moleküler seviyede kontrol edilmesini sağlayan bir bilim dalıdır. Bir nanometre, bir metrenin milyarda biri kadar küçüktür. Bu ölçek, atomların ve moleküllerin boyutuyla aynıdır. Peki, nanoteknoloji nerelerde kullanılıyor? Sağlık alanında, kanser tedavisi ve ilaç taşıma sistemleri geliştirilmesinde. Elektronikte, daha hızlı ve küçük cihazların üretilmesinde. Enerji sektöründe, daha verimli bataryalar ve güneş panellerinde. Tekstil, kozmetik ve hatta gıda sektöründe bile nanomalzemeler yer alıyor. Nanoteknoloji yalnızca bugünü değil, geleceği de şekillendiriyor. Bilim ve mühendislik sayesinde hayal edilemeyen yeniliklere kapı açıyor. Gelecek, nano boyutta şekilleniyor. Videoyu beğendiyseniz, daha fazlası için bizi takip edin.